Bugün sizlerle Subway Surf çekeceğim. Bunu bir kere çekmiştim ama attım mı bilmiyorum. Yani YouTube'a yükledim mi bilmiyorum. Şimdi ikincisini çekeceğim umarım yani. Bu da birincisi olabilir atmadıysam. Neyse, başlayalım. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atın. Tamam mı? Yaptıysan hemen başla. Hayır, hayır. Dararam, darirara, dariram, dariram, darirarara, dariram, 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 darirarariram, dariram, dariram, darirara, dariram, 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 darirara, dariram, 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 darirara, dariram, dariram, dari. Ama bak burası çok zor. Dariram, dariram, darirara, dariram, dariram, hayır. Dariram, ram, ram, ram. Evet. Şu an anahtarımı harcamak istemiyorum ya. Oo, zaten yeni yüklediğim için oyunu 2 bölümde çok yapabiliyor. Ben bunu 3 milyon falan yapmıştım valla. Bu kadar oynayabiliyorum. Şöyle eve dönelim. Şuraya basalım. Ya yine reklam, yine reklam be. Yine reklam be. Bu reklamı sevmiyorum abicim. Atlo. Bu reklamı sevmiyorum. Atlo, atlo, atlo. Atlo. Shop'a gir, shop'a gir, shop'a. Mağazaya gir, mağazaya. 3 tane ücretsiz oyun. Ha, simge kutusu günlük hediye. Ücretsiz.
İyi, sıfır. İdare eder. Toplandı. Bu da iyi. Ama şu ortadakini almak istemiyorum. Alayım mı? 500 param yok zaten, alamam yani. Son param bir <laughs> yeni yüklediğim için onu size param çok benim. Dırırım, dırırım.